Bazen bir haftayı, hatta on dokuz yılı anlatmak için tek bir an yeter. İşte o an bu hafta yaşandı.
Sende kaç tane hayvan var?
Geçen haftaya kadar iki taneydi.
Ha?
Geçen haftaya kadar iki taneydi, şimdi bir tane.
Öldürdün mü?
Ben öldürmedim. Yani yani.
Akla gelen yalnızca öldürme değildi.
Önümüzdeki dönemde madalya sayımızın daha da artacağına yürekten inanıyorum. Yalnız madalyaları çaldırtmayın ha.
Kim aldı kavgası alevlendi.
Kim bu ayda on bin dolar rüşvete bağlanan siyasetçi kim? Şentop bu konuyu açıklamak zorunda. Eğer Şentop konuşmuyorsa acaba on bin dolar benzeri bir olay her ay ona da mı veriliyor?
Yalanla iftirada bulunan bir kişinin ya siyasi bunaklık içerisinde olduğunu, çünkü soruyu başkasına sormuş, cevabı benden bekliyor.
Neyi sorup sormayacağımız buyuruldu.
Yani Merkez Bankası'nın parasını nereye gittiği sorulur. Bunların hesabı kitabı yok. Bunlar anlamaz bu işlerden. Ne hesaptan anlarlar ne kitaptan anlarlar.
yüzde yedi büyüdük. Bu hafta da hayallerini yok ettiğimiz gençlerin ağırlığını taşıdık.
Çalıştığım yerdeki en pahalı ve en büyük boyuttaki pizza benim bir günlük ücretime tekabül ediyor. <laughs> İkinci en büyük hayalim de o pizzadan yemek. <laughs> Ama ücretsiz. <laughs>
Evet, yüzde yedi büyüdük.
Ödemelerimiz birikti. Mesela bankalarda bir sürü şeyim birikti. Sürekli erteliyorum, sürekli erteliyorum yani. Nasıl geçineceğiz seksen lira, yüz lirayla? Ama hükümete baktığın zaman da neredeyse uçuyoruz yani, uzaya çıkıyoruz.
Altı çocuk babası, inşaat işçisi Abdullah Ertem geçinemiyorum diyerek yaşamına son verdi. Kentin belediye başkanı ise tüm utanmazlığıyla kameralar karşısındaydı.
En fakir insan, en zavallı insan intihar eder mi ya? O zaman memleketin yarısının intihar etmesi gerek. Dünyanın hepsinin intihar etmesi gerek.
Belki öğretmenleri aşılayamadık. Kanser hastaları aylarca bekledi. Fabrikada dip dibe çalışanlar, çocuğuna hala sarılmaya korkan sağlık emekçilerinin yakınlarını aşılayamadık belki. seksen dört milyonluk nüfusumuzun on iki milyonunu aşıladık. Ama kim demiş aşı kıtlığımız var diye.
Örneğin ben üç aşımı oldum.
Yeni normalleşme adımlarında sarayın normali açıklandı. yirmi ikiden sonra hayat yok. Sahne yok, müzik yok, sanat yok.
Ey bu ülkeyi yönetenler! <laughs> Bir ayrılık sonrasında ya da bir aşk acısı çektiğinde hiç mi bir şarkım size teselli olmadı? Bir ağıtla, bir bozlakla hiç mi hüzünlenmediniz? Bir düğünde hiç mi halay başı olmadınız?
Burhan Şeşen'in seslendiği mecliste işler nasıl yürüdü peki bu hafta?
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bak. Konuşma lan diyor.
C H P'nin suç örgütleri araştırılsın önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. H D P'nin Sadat araştırılsın önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Deniz salyası araştırılsın önergesi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir.
H D P'nin çiftçiler için verdiği önerge yine A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Çiftçilerin ve çay üreticisinin derdi vardı.
Bu mazot bizi kahretti. Yeter. Pakdemirli. Kendine gel kendine. Yaktınız bizi. Mahvettiniz.
Vampir kelebek gibi şirketleri üstümüze salmayın. Yaşam alanlarını bize bırakın. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bir ihale istemiyoruz. Biz çay üretiyoruz. Biz kivi üretiyoruz. Biz fındık üretiyoruz. Elimizde avucumuzda olanları almayın yeter diyoruz.
Vatandaşın hali böyle de vekil çok mu mutlu? A K P Sakarya Milletvekili Kenan Sofuoğlu çok dertli.
Öte yandan vekilliğin bana verdiği zararlar, yılda yüz bin kilometre civarında Ankara'ya yol yapıyorum ben. Kendi özel arabalarımla. Vekil olduğum için bana kimse araba vermedi.
Marmara ölüyor, acil önlem alınmalı, tüm belediyeler bir araya gelmeli derken bilim insanları, A K P Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir suçluyu buldu.
Bu C H P'yi ifade eder. Meymenetsizlik ve güdümsüzlük, yani uğursuzluk. Nerede iş başına gelmişler orada bir sevimsiz hal ortaya çıkmış. Bunun son yansıması İstanbul'dur.
Adalet çığlığının hiç tükenmediği memlekette bu hafta ne oldu? H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın annesine hakaret eden kişi hakkında takipsizlik kararı verildi. Batman'da on sekiz yaşındaki İpek Er'e cinsel saldırıda bulunup intihara sürüklediği suçlamasıyla yargılanan uzman çavuş Musa Orhan'a hakaret ettiği gerekçesiyle Ezgi Mola'nın iki yıl hapis cezası istendi. K Y K ile ihraç edilen ilkokul öğretmeni Emine Yürükçü, kanser olup hayatını kaybettikten iki yıl sonra göreve iade edildi ve tayini çıktı. Şenyaşar ailesi adalet aramaya devam etti. Anne Şenyaşar'ın ağıdı hemen ardındaki adliye binasına ulaşmadı. Esenyurt'ta iki polis bir kadını dövdü, üç polis izledi. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencileri özel güvenlik yumrukladı. İnsana da hayvana da huzur yoktu. Bir sokak kedisi kanlar içinde bulundu. Tecavüz edilmişti, omuriliği kırılmıştı. Osmaniye Belediyesi'ndeki yolsuzluk haberlerini duyuran gazetecinin evine üç defa baskın yapıldı. Ters kelepçe yaptılar, eşime silah doğrulttular, artık mesleği bırakıyorum, iki buçuk yaşında kızım var demek zorunda kaldı gazeteci. A K P'li meclis üyesi Esra Yılmaz, yolsuzlukları tespit ettim, susturuldum diyerek partisinden istifa etti.
Mamak Belediyesi'ndeki akraba çetenizle, maşalarınızla, teşkilattan üstün iş adamlarınızla baş başa bırakıyorum. dokuz yılımı verdiğim AK Parti'den istifa ediyorum.
Adana Karataş Belediyesi, belediyeyi temsil etmek için mehteren takımı ve dans grubunu gri pasaportla yurt dışına gönderdi. Gönderdiği otuz kişiden yirmisi dönmedi. Ama bir detay vardı. Belediyenin ne mehteren takımı ne de dans grubu vardı. Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın Venezuela'ya gidip uyuşturucu trafiğini yönettiği iddiası vardı.
Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Beraberinde de orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır.
Eski Başbakan Binali Yıldırım'ın söz ettiği maske ve test kiti gümrük kayıtlarında çıkmadı. İmdada Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi yetişti. Meğer maske ve test kitlerini valizine koymuş Erkam Yıldırım. Üstelik yanında akide şekeri ve baklavayla. Bu hafta müjdeler haftasıydı.
Yeni bir müjdeyi daha paylaşıyorum. Heyecanlıyım. Fatih sondaj gemimiz yine Sakarya gaz sahasındaki Amasra bir kuyusunda hazırsanız yüz otuz beş milyar metreküplük yeni bir doğal gaz keşfi daha yaptı.
İstanbul'un simgesi olacağı söylenen Çamlıca Kulesi açıldı. Kule ziyareti altmış liracık. Kule restoranında bir bardak çay içmek isterseniz on liracık. Merak etmeyin, paranız yabancıya gitmiyor. İşletmesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok yakın bir isim olan Hasan Yeşildağ verildi. Enseyi karartmayın. Hep mi kötü şeyler oldu? Olmadı. Yılın habercilik ödülü A Haber'e verildi. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.